Kanlıca'da bir arkadaşımın, senin de çok sevdiğin, ikimizin de arkadaşının evinde otururken duvardan biri atladı yan taraftan. Dedim ki abi şuradan biri atladı galiba hırsız. Dediler ki yok o bizim komşu ve sen içeri girdin Kenan Doğulu. Ve yani orası sizin stüdyo galiba değil mi? Stüdyoymuş yani.
Evet, biraz home studio diyebilirim çünkü çalıştığım yer orası ve aynı zamanda toplantılarımızı da orada yapıyoruz.
Sezen Aksu'ya komşu olmak nasıl bir his?
Sezen Aksu'yla komşu olmak bir kere çatısı açık bir yerde beste yapmaya çalışmak gibi. Yani inanılmaz bir duygu. Orası böyle bize çok ilham veren bir nokta. Yanda Sezen'in olduğunu bilmek ayrı keyif. Çünkü şarkıları götürüyorum, dinletiyorum, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Başım sıkışsa bir şeye derdim, canım sıkılsa, bir problemim olsa gidebildiğim benim bu hayattaki nadir mentorlarımdan bir tanesi. Onsuz bir hayat düşünemiyorum. Ee, çok büyük bir boşluğu dolduruyor hayatımda. Ee, ve çok mutluyum böyle bir komşum olduğu için. Ee, hep neşeli, hep tatlı, hep şeker, hep dolu, e, hep kahkahalı. E, zaman zaman böyle camdan bakıyor, bir şeyler söylüyor. Misafirlerimin ağzı açık kalıyor. Sezen Aksu ilk defa gördükleri an filan, o müthiş bir duygu. Ee, birkaç zamandır da işte geçen teknelere el sallıyor filan diye haber yapıyordu. Dün onun şakasını yaptık hatta.
Geçen Caner anlattı bana, Caner Erkin. Ee, Şükran'ı işte evlenmeye karar veriyorlar falan. Sezen'le tanıştırıyorlar Caner, işte damadımız falan diye. Onların bir heyet var ya meşhur. Bir kabul heyeti diye.
Hmm.
Çocuğu Boğaz'da denize atmışlar yüz diye bir görelim diye.
Aa.
Tabii.
<laughs> Enteresan.
Büyük, büyük ızdırap, <laughs> büyük ızdırap yani. Ya. Ee, çok çok.
Ya o kadar tatlı ki yani o e, önüne doğru işte gelenler oluyor falan. Hatta işte e, güvenlikçileri falan, yani Sezen Hanım işte girseniz mi falan, onlara el sallamayı seviyor, öpücük yolluyor falan.
Çok.
Allah uzun ömürler versin, muazzam bir insan.
Versin. Özlemedik mi Sezen Aksu konseri seyretmeyi ya?
Çok, ben hep söylüyorum da.
Biz kendimizi paralıyoruz. Ben artık Twitter'da şey oldum yani. Linç olmaktan bıktım Sezen Aksu'yu sahneye davet etmekten. Ama son nefesime kadar da devam edeceğim. Çok özlüyoruz abi. Bir gün olur mu diyorsun ya?
Bir gün olabilir ya. Yani e, onun kafasında vardır muhakkak bir şey. E, bir gün onu hepimiz uğraşıyoruz. Bütün o bir artık milletçe kandıracağız yani. Referanduma gideceğiz.
<laughs> Gidelim mi? Vallahi gidelim ya.
<laughs> Bizi kıramayacak.
<laughs> Mecbur olsun.
<laughs> Bir gün olacak o.
doksanları özlüyor musun?
doksanları özlüyorum. doksanlarda özgürdük çünkü her şeyden önce.
Hmm.
E, kimseye hesap verme yoktu. Mark Zuckerberg mi abimizin adı? Kardeşimizin diyeyim, benden gençtir herhalde. Onun bir buluşu var biliyorsun şu.
Hmm.
Hani aslında bu eskilerin hani ölsün mü kalsın mı kadar net, hani siyah beyaz, beğendim beğenmedim, sevdim sevmedim. Bunu hayatımıza soktuktan sonra e, herkes e, birer e, jüri oldu ya. O doksanlarda herkes jüri değildi. Kimisi için yani okey abi ne yaparsa yapsın. Ha, o ya ben beğenmedim ama dinleyen dinlesin filan. Hani bizim grubumuzun adı bile beğenmeyen dinlesindi yani.
Beğenmeyen dinlemesin.
Ee, o yüzden böyle o doksanlardaki tatlılık, özgürlük, keşfetme e, hissiyatı, e, ne bileyim ben bir işte e, biraz daha e, hepimiz E, esrarengiz şeyleri severdik, e, biraz gizemli şeyleri kovalardık. E, ne bileyim ben Michael Jackson hayatını bilmezdik, öbürünü bilmem ne. Bilmediğimiz zaman belki daha iyiydi. Zeki Müren'in Instagram'ı olsaydı bugün acaba e, nelerle karşılaşacaktık, ne çılgınlıklar yapacaktı biliyor muyuz falan. Buralar böyle hep böyle kafamı karıştıran e, doksanlarda e, özlediğim bazı şeyleri e, hatırlatır bana ve doksanları ben çok severdim, özlüyorum, evet doğru.
İnsanlar da bu yüzden mi özlüyorlar? Şimdi mesela doksanlar partileri yapıyor. Bizim Nihat Sırdar mesela doksanlar şarkıları çalıyor. Ya binlerce insan falan gidiyor ve gidenlere bakıyoruz ya, her kuşaktan insan gidiyor. Orada özlenen şey senin bu anlattıkların mı? Biraz da müzikal anlamda şey de değerlendirmeni rica ediyorum. Bu kadar büyük bir teknolojik avantajın, imkanın olmaması da o müziğe dair bir içerik kalitesini arttıran bir şey miydi?
Doğru. Ben işte oradan gireyim önce çünkü esas bence beni ilgilendiren konu galiba o. E, müzikte özgünlük vardı. Hmm. Birbirine benzeyen şeyler duymaz dinlemezdik. Yani çünkü mesela işte bütün gitarları gitarcılar çalardı. O gitarcılar kendine has çalardı. Basları basçılar çalardı. E, aranjmanlar çoğu canlı çalınırdı. Kemanlar, braslar, her şey e, o anda organik yapılırdı. Yapılırken e, hepsi yazılırdı. Notası olur, çalışılır, prova yapılır, ondan sonra çalınırdı. O yüzden çalması kolay değil şeylerdi. E, bu bulduğumuz sample'lar al tut koy filan cinsi şeyler değildi. E, ortak bir kütüphaneden çıkan şeyler olmadığı için herkes e, kendi özel e, hislerini içine koyardı şarkıların. Bir de tabii kadın şarkı sözü yazarları e, çok kuvvetliydi e, o zamanlar. E, o başka taraftan bakan e, kadınların yazdığı naif, e, kırgın, dargın, romantik, duygusal sözler bugün pek yok. Hani genel olarak erkil ve hep e, eril ve e, sinirli ve küfür hatta ağırlıklı bir yere döndü filan. O şarkıların içinde o kadar güzel laflar var ki e, bugünkü gençler de onları duyduğu zaman, çünkü o bir külliyat, bir girip bakıyorlar. Aa öyle mi? Aa bir dakika dur buna da bakayım. Dur oradan bir tane daha dinleyeyim, bir tane daha dinleyeyim derken çok ciddi bir e, yük olduğunu, oradaki e, acı olduğunu, orada bir özlem olduğunu e, ve bir emek olduğunu fark ediyorlar. Ve ister istemez bir hayranlık du- du- duygusu yaratıyor doksanlar müziği.